Şimdi karpuz yiyeceğim. Yeah. Bekle kırıntılarını, karpuzun kırıntılarını da yiyeyim. Bacım sıkıştı. Tamam. Ya biz şimdi gideceğim gidiyoruz. İsnox'tan yarama. İsnox'tan oyuncu rüzgara geldim ya.
Gelmeyecek.
Gelme. Gidelim. Birazcık sesimiz değişti ama neyse. Ne verecek? Ne verecek? Yum. Ben de yemek yiyorum ya. Lan hadi gidelim la. Ben korna oldum. Neyse. Benim hayalimden yeni hıyar çıktı. Nah, gidelim hadi. Hadi gidelim. Tamam gidiyoruz. Tamam. Öbürkü bölüm sen olmayacaksın, sen gelme. Tamam. <laughs> Şimdi babamın bilgisayarını benim de babamın da olsa kıracağım. Nasıl en sevdiğim rengini yenisini kullanayım bari.
Alo.
Bir de şunu kullanayım. Şimdi ne yaramalı? Şimdi benim tipime ne oldu? Tamam değil mi ya şunu? Bardağı kırayım. Düğme.
Şimdi burayı kapatacağım. Ya. Ya. Lan açın kapıyı. Ya şimdi bunu atacağım. Halen hayalinin bir şekilde. Lan ne oluyor? Tutun. Ya tutunamadım ya. Şimdi Molen Bulut. Aa, ne yaptın? Şimdi gelin bıçakla başlayalım ya. Ben bıçakla. Arkadaşlar yarın Free Playground geleceğiz. Gelecek. Aa, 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 aa.
Kaçmış. O böyle resim bakarken kaçmış. Yarım aç buracını batarken kaçmış. Sonra da
Başlıyor. Başlıyor. Bye bye. Kaç kaç kaç.
Ben bunu öldürmüş.
Lan lan şu kazmayı al, kazmayı al, kazmayı al. Lan balta sapla balta. Aa.
Kapıyı açtı.
Kapıyı açın, kapıyı söktüm. Yaramazlık böyle olur işte.
Aa, babamız.
Lan. Kaçın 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 çocuklar. Aa.
Arkadaşlar yaptırmak zorundaydı ama yapmak istemiyordu, o yüzden öyle oldu.
Aa. Aa. Ama ben kendimi öldüreceğim ya. Netçiliği zaten sevmiyorum.
Arkadaşlar bu arada evi değiştirdik. Lan. Lan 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 lan.
Yeni evim çıktı oğlum.
Ne oluyor? Evde sorumluluk var.
Deprem oluyor galiba.
Lan diğer çocuk nerede?
Lan!
Çabuk.
Lan diğer çocuk yok. Lan!
Biz at değiliz. Biz dedeyiz. Hoppa.
Cam kırıldı. Ev çok çek.
Ya biz bu binayı da yıkacağız.
Ya oğlum daha bir yerini satın aldık.
Ya boş ver. 9 katlı evi yıkacağım. Daha doğrusu 9 odalı.
9 odalı. 3 katlı evimizi niye yıkıyorsun? İsmi niye ev 11 bilmiyorum ama ev 11 niye yıkıyorsun?
Çünkü adı çok garip olduğu için. Ay, kafam kırıldı. İşte yaramazlık böyle bir şey. Lan bize de bir şey oldu. Neyse en sevdiğimiz rengin iğnesini alalım bari.
Her iğnesini basmak tuttu. Sen. Şöyle şeylerden yapacaktık. Oy güzel.
Ben istemiyorum çünkü.
Son bir kere daha yapayım.
At şunu, at, at, at şunu, at, at, at. Yok, at biber, at biber, at, at, at biber. Lan yeter ağladım. Video bitmişti.